Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı tatiller dilerim. Bugün 23 Ekim 2021 günlerden cumartesi, saatlerimiz 16.34'ü gösteriyor. Hepinize yeni günde sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel hafta sonu olur arkadaşlar. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Biliyorsunuz gündüz yarışları Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk programla start alıyordu. Yine akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak 10 koşuluk kalabalık bir koşu programıyla kapanacak arkadaşlar. Gerçekten para vereceğini düşündüğüm çok kalabalık bir yarış programı var. O yüzden İzmir at yarışlarında temkinli davranalım sevgili yarışseverler. Sevgili yarışseverler, kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Her ne kadar telkinde bulunsam grubumuzun %70'i, yani 100 kişiden 70 kişi kanalımızı abone olmadan izliyor. Ben emeklerimin karşılığında izlemekte olduğunuz bu kanala abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum diyerek İzmir 2. Altılı Ganyan analizlerime geçiyorum. İzmir'de 10 koşuluk bir program mevcut. 2. Altılı Ganyan programın 5. koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak handikap 16 yarışıyla Yamak bir arkadaşlarımızın mücadelesiyle start alacak. Burada öncelikli şans vereceğim isim uzun zamandır takip ettiğim, özellikle anne kanatlı Hisarhan'a dayanan, evet Hisarhan torunu 8 numaralı Küçük Joker'in bugün Mertcan Akın idaresinde bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. İlk şansı 8 numaralı Küçük Joker isimli safkana veriyorum. Yine 3 numaralı Demirşah FM temsilcisi gerçekten çok formda bir isim. Özellikle son koştuğu 3 yarıştan 2 birincilik çıkardı. Son yarışını Mustafa Çiçek idaresinde 1600'ü 1.52 üzerinde koşarak kazanmıştı. Bugün ikinci şansı veriyorum bu isme. Yine 11 numaralı Karatuğ bugün Cemal Paso idaresinde yine birinciliği zorlayacak gibi görünüyor. Yine 12 numaralı Abher bu safkana dikkat diyerek yarışsever arkadaşlarıma dördüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Ben 6 numaralı Yücelir ve 2 numaralı Özümcan isimli safkanları sırasıyla öneriyorum ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe kum piste koşulacak şartlı 4 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada 5 numaralı Uçan Karaca, uzun zamandır takip ettiğim, pedigrisini çok beğendiğim Sayın Selda Karaca'ya ait bir safkan. Ben 5 numaralı Uçan Karaca'yı Mustafa Çiçek idaresinde öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine 6 numaralı Hürsev son güzel yarışını tekrar etmesi durumunda bu grupta yine birinciliği zorlayacak safkandır. Bugün Halil Kaplan idaresinde son iki yarışında olduğu gibi Halil Kaplan idaresinde ikinci şanslı isim olacaktır. Yine 2 numaralı Ünal Amca zaman zaman kalitesini yarışlara yansıtacak yarışlar yapıyor. Ben 16 numaralı Büken Tay ve 4 numaralı Milyoner isimli safkanları bu koşuda sırasıyla değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın 3. ayağına geçiyorum. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 8 yarışı 107.500 lira değerinde bir koşu. Arkadaşlar bana göre bu gruptan çok çok üstün, çok çok nitelikli bir safkan var. Her ne kadar tabii ki burada koşan safkanlar da kendi gruplarında çok başarılı olmuş güzel safkanlar ama 7 numaralı Turgutlu Efes'i bu grupta çok çok sırıtıyor. Bana göre çok çok uygun bir grup bulmuş. Özellikle bu mesafede bana göre son yarışı biliyorsunuz Burgaz birinci, Rail Runner ikinci, Turgutlu Efes'i üçüncü olmuştu. Bana göre çok uygun bir grup. Bugün 7 numaralı Turgutlu Efes'i isimli safkanı ben Mustafa Çiçek İdaresi'nde günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 4. ayağına 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 6 yarışına geçiyorum. Burada yine çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Trivalles temsilcisi 3 numaralı Testifity isimli safkan. Bugün Nevzat Avcı İdaresi'nde 3 numaralı Testifit isimli safkan ilk şans vereceğim isim olacak. Yine son güzel yarışıyla özellikle ekürüsü arkasına ikinci gelmişti 1 numaralı Crazy Amazon. Bugün Mustafa Çiçek İdaresi'nde yine nispeten uygun grupta benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 4 numaralı Thunder Jest de son güzel yarışıyla bu grupla baş edebilecek kalitede bir safkan olduğunu gösterdi. Burayı da 3, 1 ve 4 şeklinde değerlendiriyorum.
Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağına 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak dişilere mahsus maiden yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz yarın gece, yani pazar gecesi saat 00'a kadar aylık 80 liradır. Yine 2 aylık 150, 3 aylık 200 lira. Yani yarın gece saat 00'a kadar grubumuza aylık giriş 80 lira, 2 aylık 150 lira, 3 aylık 200 lira şeklinde olacaktır. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Telefon numarası bilgilerini rakamla değil de yazı ile, yani kelimelerle yazın arkadaşlar. Rakamla yazılan telefon numarası bilgilerini YouTube sistemi spam olarak algılıyor ve telefon numarası bilgilerini otomatik olarak siliyor. Ya da Gmail adresimize rakamsal olarak da telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com. Mail adresimize telefon numarası bilgilerini aktarabilirsiniz diyerek altılı Ganyan'ın 5. ayağına 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak dişilere mahsus maiden yarışına geçiyorum. Burada yine çok beğendiğim bir safkan var. Özellikle son koştuğu çim yarışında çok beğenimi kazanmıştı. Fastin Famous'un tayı 6 numaralı Lady Skywalker. Evet, 6 numaralı Lady Skywalker isimli safkan bugün Muhammed Mirbilgin idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine 3 numaralı Follow the Leader. Evet, Follow the Leader isimli safkan Gökhan Gökçe idaresinde benim ikinci şanslı ismim olacak. Yine 5 numaralı Lady Elmandrov. Evet, 5 numaralı Lady Elmandrov ve son isim olarak da 11 numaralı Zima Blue isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilebilir. Ve programın kapanış koşusuna altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışı. Burada ben 5 numaralı Gurme'yi bugün yine kum piste çıktı. Öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Bugün Mertcan Çelik arkadaşımız üzerinde kumda özellikle kalitesine çok inandığım bir isim. Hatta son yarışı çim yarışta da etkili koşacağını düşünmüştüm ama hayal kırıklığı yarattı bende. Bugün 5 numaralı Gurme kumda farklı koşacaktır. İlk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 17 numaralı Ayvalık Ateşi. Safkan da Bir Talipan temsilcisi bugün Mürsel Kayış İdaresi'nde piste çıkacak. Özellikle son koştuğu 1600 mesafe kum piste koştuğu şartlı 19 yarışta etkili bir birincilik elde etti. Yine Mürsel Kayış arkadaşımız bu safkana biniyordu. Bugün ikinci şans veriyorum. Yine 1 numaralı Speedy King, 8 numaralı Ovkazı zaman zaman sonlarda çok inanılmaz ataklara imza atabiliyor. Yine 14 numaralı Hold Up ve 2 numaralı Demented isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilebilecek isimlerdir. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizlerimi uzun uzadıya veremeyeceğim bugün ama şöyle bir analizde bulunacağım. Eğer ufak altılı ganyan analizi ufak altılı ganyan oynayacaksanız şu şekilde bir analizim olacak. Çok kısa kısa isimleri saymadan vereceğim. İlk ayakta 8, 3, 11, 12 yeterli olacaktır arkadaşlar. Buradan iki safkan çaldık. İkinci ayakta 5, 6, 2, 16, 4. Üçüncü ayakta 7 numara tek. Dördüncü ayakta 3, 1 şeklinde önereceğim. Beşinci ayakta 6, 3, 5, 11. Son ayakta da 5, 17, 1, 8 ve 14 şeklinde önereceğim. Ben altılıyı bu kadar ufaltabildim sevgili yarışseverler. Sizlerin de tahminleri tabii ki çok önemli. Bugün altılı özellikle sürprize müsait görünüyor. Son ayakta 22 safkan koşuyor. Temkinli olalım. Çok hırs yapmadan küçük adımlarla ilerleyelim. Sevgili yarışseverler, bugün izlemekte olduğunuz bu kanala, YouTube kanalımıza abone olmanızı, destek vermenizi önemli rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.